Merhaba arkadaşlar. Ee, videoya hoş geldiniz. Ee, öncelikle bugün bağımsız örneklemler testini, T testini birlikte anlamlandırmaya çalışacağız. Yani e, bağımsız örneklemler testi ne zaman yapılır, hangi durumlarda yapılır, nasıl yapılır, hipotez nasıl oluşturulur, H sıfır hipotez, H bir hipotez, bunları nasıl oluştururuz, bunları nasıl cevaplandırırız? Bugün birlikte bunları yapacağız. Ee, öncelikle hiçbir şekilde korkmanıza gerek yok. Eğer videolarımı takip ederseniz kendi ödevlerinizi, yüksek lisans olsun, doktora olsun, araştırmalarınız olsun rahatlıkla hiç korkmadan yapabilirsiniz. Öncelikle e, testimize geçelim. Burada verilerimizi girdikten sonra an-, da, e, analiz kısmına geliyoruz. Bun-, bundan sonraki videolarda veriler nasıl girebiliriz? Ondan sonra buradan neye göre scale, nominal, ordinal seçiyoruz. Diğer videolarıma bakarsanız bunları da görebilirsiniz. Veri nasıl işlenir bunları da görebilirsiniz. T testimize geçtiğimiz zaman ilk önce ana-, buradan analize geliyoruz. Buradan Compare Means'ten Independent Sample T testine, yani bağımsız örneklemler T testine tıklıyoruz. Buna başlamadan önce ha, T testi ne zaman yapılır, hangi durumlarda yapılır demiştik. Bağımsız değişkenlerimiz var, böyle sorularımız var mesela. Ee, bunu diyoruz ki mesela pek çok açıdan ideallerime yakın bir yaşamım var. Cinsiyet durumuna göre, yani kadınlara ve erkeklere göre bu tutumun pek çok açıdan ideallerime yakın bir yaşamım var tutumunun aralarında anlamlı bir fark var mı yok mu, bunları görebilmek için bağımsız örneklemler T testini yapıyoruz. Şimdi T testimize geçecek olursak ben burada mesela bunu seçelim. Ondan sonra yaşam koşullarımı seçelim. Mevcut işimden dolayı seçelim. Ee, hayatıma bir daha gelsem, yani bir daha bu meslek şansım olsaydı hemen hemen hiçbir şey değiştirmezdim. Bunu da seçelim. Şimdi, e, cinsiyete gelelim. Cinsiyeti seçelim. Burada şöyle bir şey var. Burada koşullu şartlı olduğumuzda da olduğundan dolayı neden şartlı mesela? Bu, bunu kodlarken biz demiştik ki kadınlara sıfır, erkeklere bir. Bunu burada belirtmemiz gerekiyor. Veya kadınlara beş deseydim, erkeklere altı diye girseydim burada beş ve altıyı girmek zorundayım. Çünkü bana hani o bilgileri versin, yoksa doğru bir, e, sonuç elde edemeyebiliriz. Burada şu buradaki şartları, e, ellememize gerek yok. Zaten kendisi otomatikman veriyor. OK'ye bastığımız zaman bize grup istatistiklerini, Ve e, bağımsız T testimizin sonuçlarını bize veriyor. Burada gördüğünüz gibi N kişi sayıları, kadınlardan on dokuz, erkeklerden on yedi, seksen yedi, ortalamalar, standart sapma, e, ondan sonra standart hata. Ama bizim e, yorumla, e, yorumlarken yorumlayacağımız nokta şurası. Buradaki sigma değerini P değeri olarak değil de şuradaki sigma değerlerini P değeri olarak alıyoruz. Ve yorumlaması da gerçekten çok basit. Sadece şu kural var. Eğer çıkan değer sıfır virgül sıfır beşin altında ise, yani sıfır virgül sıfır beşten küçük ise aralarında anlamlı bir, e, anlamlı bir fark var diyoruz. Ama eğer sıfır virgül sıfır beşin seviyesi anlamlılık seviyesinin üzerinde ise diyoruz ki anlamsız bir fark var. Öncelikle hipotezlerimizi oluşturalım. Şöyle bir hipotez oluşturabiliriz. Diyebiliriz ki H sıfır için belli bir gruptaki insanların buradaki soru, yani buradaki durumlara göre, buradaki dört soruya göre tutumları cinsiyet durumuna göre anlamlı bir fark vardır. Bu H sıfır hipo-, hipotezimiz için. Aynı şekilde soruyu devam ettirecek olursak H bir hipotezi için de anlamsız bir fark vardır. Şimdi bunu en son sonuçlandırmaya geldiğimiz zaman bunu sonuçlandıracağız, bu e, hipotez H sıfır H bir kabul mü red mi olayını. Öncelikle e, bağımsız T testini nasıl yorumlayacağız? Bunu görelim. Burada diyeceğiz ki şimdi bakacağız şimdi e, ilk tutumumuza. İlk tutumumuz neydi? Pek çok açıdan ideallerime yakın bir yaşamım var. Acaba erkekler ve kadınlar e, e, açısından anlamlı bir fark var mı yok mu, bunu görelim. Burada sigma iki tailed değerlerimize P değerimizi dedik ki buraya bakacağız T testinde. P değerimiz kadınlar için sıfır virgül sıfır sekiz, erkekler için de sıfır virgül otuz yedi. Yani diyebiliriz ki sıfır virgül sıfır beş anlamlılık seviyesinden yüksek oldukları için e, aralarında bu tutum ile aralarında anlamsız bir fark vardır. İkinci koşulumuza geçelim, tutumumuza geçelim. Yaşam koşullarım mükemmeldir. Bakıyoruz. P değerimiz erkek kadınlarda sıfır virgül sıfır bir, erkeklerde ise sıfır virgül sıfır üç. Yani anlamlılık seviyesinin altında, sıfır virgül sıfır beş anlamlılık seviyesinin altında. O zaman diyebiliriz ki yaşam koşulları mükemmeldir tutumu erkekler ve kadınlar için, kadınlar arasında anlamlı bir fark vardır. Diğer tutumumuza geçelim. Mevcut işimden yeterince tatmin olduğumu hissediyorum. Bakıyoruz. Değerlerimizin ikisi de sıfır virgül sıfır beş anlamlılık seviyesinin altında olduğu için Ee, mevcut işimden yeterince tatmin olduğumu hissediyorum tutumu cinsiyete göre anlamlı bir fark, aralarında anlamlı bir fark vardır. Diğer tutumumuza bakalım. Hayatımı bir daha yaşama şansım olsaydı hemen hemen hiçbir şeyi değiştirmezdim tutumu. Değerlerimize bakıyoruz. İkisi de sıfır virgül sıfır beş anlamlılık seviyesinden küçük olduğundan dolayı diyebiliyoruz ki aralarında anlamlı bir fark vardır. Şimdi tekrar hipotezlere geçtiğimizde demiştik ki H sıfır için aralarında anlamlı bir fark vardır. H bir için anlamlı bir fark yoktur. İlk tutumumuz neydi? sıfır virgül sıfır beş anlamlılık seviyesinden yüksek oldukları için ne demiştik? Anlamsız bir fark var. O zaman diyebiliriz ki e, pek çok açıdan ilerlerime yakın bir yaşamım var tutumu cinsiyete göre aralarında anlamsız bir fark vardır. Yani burada H bir hipotezi kabul ederiz, H sıfırı reddederiz. Diğer koşullar için de aynı şekilde anlamlı fark olan hangisiydi? H anlam vardır dediğimiz H, H sıfır hipoteziydi. Yani diyebiliriz ki yaşam koşulları mükemmeldir. Mevcut işimden yeterince tatmin olduğumu hissediyorum. Hayatımı bir daha yaşama şansım olsaydı hemen hemen hiçbir şey değiştirmezdim tutumları. Cinsiyet durumuna göre aralarında anlamlı bir fark vardır. Yani burada da H sıfır hipotezi kabul edilir, H bir hipotezi reddedilir. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. İnşallah açıklayıcı ve anlatıcı bir video olmuştur. Eğer böyle videoların devamını gelmesini isterseniz diğer testlerinde beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler dilerim.